Teşekkür ederiz Sabire Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz size 2023 nasıl geçti enflasyon ve
2023 yılı enflasyon olarak da, toplum olarak da, esnaf olarak da, vatandaş olarak da zor bir zaman geçirdik.
Evet.
İnşallah 2024 ülkemize, milletimize, vatanımıza hayırlı olur. Yani çok sıkıntılı günler geçiriyoruz ekonomik yönden.
Yani sıkıntı derken nedir? Yani çok mu pahalı, kar etmediniz mi?
Pahalı. Aşırı pahalı. Ev kiraları olsun.
Kiralar ödeyebiliyor musunuz?
Kiraları da ödeyemiyoruz. Elektrik aşırı geliyor. Elektrik ödemekte zorlanıyoruz.
Çok yüksek.
Yani elektrik fatura kiraya geçti, öyle oldu şu anda.
Peki asgari ücret şu anda 17.002 lira oldu. Onun için bir şey söylemek ister misiniz?
22 bin olsa değişmez. Enflasyon düşmeyeli sürece isterse 52 bin lira olsun. Hiç fark etmiyor.
Ne olması lazım?
Asgari şu anda normalde 35 lira olması en kötü. 35 milyar olması lazım.
Evet, bizde.
Bir vatandaşın geçinebilmesi için, evin kirasını vermesi için.
Doğru.
Yani şu şartlarda hakikaten biraz zorlanıyor.
Peki 2024'te sizce ekonomide enflasyon düşer mi?
Benim pek ümidim yok ama düşmeyi inşallah düşer diye düşünüyorum. Düşecek gibi de görünmüyor.
İnşallah düşer. Biz de öyle temenni ediyoruz.
İnşallah hepimiz tabii ki bu ülke bizim, bu vatan bizim.
2023'ü aratmasın diyoruz ama 2023'te çok zorlandı herkes zaten.
Bu ülke bizim, bu vatan bizim.
Evet.
Her şeyin düşmesi, vatandaşın alım gücünün iyi olmasını isteriz. Bizim de keşke zam yapmayasak, zam hiç gelmese. Simit poğaça satarken bazen zorlanıyorum insana, utanıyorum bazen.
Peki.